Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden ve yeni bir e, maçtan hepinize merhaba. altıncı klasmana yükselmeye çalışıyoruz. En son dört puanda bırakmıştık. beşinci klasmana çıkmamız için iki galibiyet lazım. Ya da bir galibiyet, iki beraberlik lazım. Bakalım hangisini başarabileceğiz. Gal iki galibiyeti mi yoksa bir galibiyet iki beraberliği mi? Bakalım. Eğer arkadaşlar hızlı çıkabilirsek bir, bir maç garanti, bir beşinci klasmandan bir maç daha garanti oynarız. Çıkabilirsek. İki maç iki galibiyet yaparsak üç maç yaparım onu. Ama diğer bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir daha galibiyet olursa daha düşük olur bizim için. Arap, yine Arap, Real Madrid, Barcelona maçı olsaydı çok iyi olurdu takımımız. Ama P S G en son Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Batistuta ile başlıyor. Hemen altıncı dakikadan golü bulduk arkadaşlar. Defansının büyük hatasıyla Batistuta bitirdi. Hata yaptı. Batistuta affetmedi. Güzel başladık maça. İki takımın beki Nuno Mendes gibi kurtara. Dışarı dışarı. O da. Messi boşluk yakaladı. Neymar atamadı pasını. Pedri. Yamal. Güzel pas. Odegaard. Rafael Leao. Girdi. Orta. Pickford. Pickford alanını yarattı. Aldı. Van Dijk. Pickford hemen uzaklaştırdık oradaki baskılarını kırmak için. Yamal topa dokunamıyor. Nuno Mendes Yamal'ı oynatmıyor derken Van Dijk da Rafael Leao'ya topu dokundurtmadı.
Kırmızıyı veriyoruz. Transferleri her zaman olduğu gibi ilk biz duyuruyoruz. Gelenler, gidenler, sürpriz isimler, yıldızlar. Transferin nabzı bu sezon da A Spor'da atıyor.
Dışarıya.
Sadece transfer
Şu sıcak haberler var. Transfer dünyası alev almış vaziyette. İmzalar ne zaman atılacak, açıklama ne zaman yapılacak diye beklemeyin. Herkesten önce öğrenmek için bizi izleyin. Bence o da çok önemli. Transfer süreci devam ediyor. İtalya'dan flash bir iddia var. Görüşmelerse devam ediyor. Transfer raporu bu akşam yirmi birde.
Kaleciye çok dönen bir arkadaşımız. Çok kaleciyle oynuyor. Kalede hata yaptığı an gol yiyebilir.
Sırada Müşfik Bey'in yeni saksı önerisi var.
O zaman tatil mi? Çok iyi geldi.
Denize gidelim diyenler.
Çizgide hakemin büyük hatası var arkadaşlar. Çizgide topu tutuyoruz. Hakem çizgide değil diyor.
Yine o bize ilaç gibi geldi.
Arkadaşlar oyuna hiç para yatırmadan ben bu kadroyu böyle kurdum. Lamine Yamal'a tek attım.
Siz de Vinov'u kullanmaya bir sonraki bankacılığa adım atın.
O beleş açma hakkından. O da olmasaydı kolektif gücüm daha üç bin yüz kırka bile geçemezdik. üç bin yüz otuzlarda kalırdık. ikiyi bulamazsak bu böyle devam edecek.
Şimdi yüzde yirmi beş indirimle. Bellona Bisli.
Stoperi Şampiyonlar Ligi'nin en iyi stoperi seçilmişti bildiğiniz gibi Bastoni. Bastoni oynuyor.
Belirle. Kış güne kadar ücretsiz
Bastoni hata yapmadı. Derken pas hatası, büyük hata. Pedri ile geldi. Pedri. Van Dijk.
Egzersizi bol,
Çıkardı. Messi uzaklaştırdı.
Sigortam netten sağlık sigortası yaptırmalı. Çok avantajlı fiyatlardan yararlanmalı.
Arkadaşlar televizyonun sesi geliyorsa kapatabilirim. İnşallah gelmiyordur televizyonun sesi.
Beş araçta olur mu?
Bir araçta olsa, bin araçta olsa olur. Akaryakıtın da avantajlı olur. Sonra dijital fatura, araçtan inmeden ödeme, yakıt takibi.
Başvuracağım da onaylanacak da aylarsa.
Yo,
Batistuta dışarıda. Televizyonun sesi geliyorsa arkadaşlar kısayım. Hiç gelmesin direkt. İki takımın da güzel oynadı. Böyle yetenekli bir oyuncu mu? Yetenekli ama yeteneğini ihanet ediyor.
Eşin dostun uygulama aramalarını bitmez mi diyorsun? S M S telefonu Turkcell yapboz ihtiyacınıza göre paketinizi
Geldi. Engelledik arkadaşlar. Net gol fırsatı. Rafael Leo sağına çekseydi net gol fırsatı yaratırdı. Kaleye vuracak arkadaşımız herhalde. Alan vuracak arkadaşlar.
Yamal. Nasıl Beckenbauer? Beckenbauer dedik. Beckham. Ben gerçek Beckham'ım dedi. O Beckenbauer. Beckenbauer. Beckham. Onun da isminin yarısı dedi. Ama kim gerçekmiş, kim sahteymiş göstereyim ben dedi Beckham.
Çok güzel görüntüler eşliğinde Gaziantep Stadyumu'na şöyle bir kuş bakışı göz gezdiriyoruz.
Golde Yamal'ın çok iyi katkısı. Nuno Mendes ona gerçekte top oynatmamıştı. Şimdi nasıl top oynanır ona gösterdi.
Seremoni için
Rafael Leo'yu bile geçti birinci bölgesinde. Hata yapsa net gol fırsatıydı. Yapmadı ama beşiğini attı bir de beşiğini attı. İkiyi bulduk. Biraz daha sakin. Orada Oda'nın taktiksel faulü. Yatırdı Oda'yı arkadaşlar.
başladı. Hak eden kupayı kazansın. altmış üçüncü final başladı efendim.
Pickford.
Barış'ın bulunduğu bölgeye doğru. Bir ara pas Barış Alper ceza sahasına girecek. İkinci hamle. Torreira vurdu, savunmadan sekti. Bir kez daha baskı var, uzaklaştırıyor. Bordo mavili savunma o topu. Taç Galatasaray'ın. Şalay gitti. Taç atışını kullanmaya. Torreira bir kez daha Barış. Osimhen'e doğru gelmedi. Yunus şut üstten dışarı. Yunus Akgün ilk tehlikeli atak Galatasaray'dan geliyor Yunus'la. İşte pozisyonun gelişimi. Yunus böyle yaptı.
Pickford takımını taşımaya devam ediyor arkadaşlar. Pickford çok iyi. Pick, Pickford mu Diego Costa mı deniyor ya arkadaşlar. Böyle daha çok defansınız kötüyse şey alabilirsiniz. Diego Costa. Ama böyle defansınızı sağlam yapıyorsanız,
Ortasını yaptı. Barış bir adım geri.
yani çok şut yap yedirtmiyorsanız Pickford'u daha iyi olur. Hem pas oyunu kurabilir Pickford sizin için.
Yunus ortaladı. Bir vuruş ve gol!
Daha iyi olabilir.
bir sıfır önde Barış Alper Yılmaz.
Barış Alper'in golü, erken gelen gol, altıncı dakikada finalde öne geçiyor Galatasaray.
İyi oynuyoruz arkadaşlar. iki sıfırla bu ma- ilk maçımızı kazandık. Derken gol.
Trabzonspor karşısında bir sıfır önde. Baskılı başladı Galatasaray. Bu baskı Barış Alper'de kendi taraftarının arkasında oldu. Kaleye gol attı. Gol Barış Alper Yılmaz. Galatasaray hem finalde Trabzonspor karşısında bir sıfır öne geçiyor. Chilavert şimdi yapmasını istedi.
Bitti. iki bir kazandık.
Asisti Barış Alper Yılmaz'ın golü. bir sıfır önde Galatasaray.
Güzel attık. Çok güzel bıraktılar. Bırakılan yerde bitirdi.
Oldu baskısı var Lemina.
Bitirdi. Takımı göstermedik. Göstermeye de gerek duymadık. Diyoruz. İyi bir oyuncu. Biz de iyiyiz. Bir maç kaybetmedik arkadaşlar. Kardeşim oynayabilir miyim abi dedi. Bir maç oyna hadi dedim. Ama futbol klasmanı olmasın dedim. Klasmanda oynadı. Klasmanda yenildi. Hiçbir şey demiyorum ona. Y Z'yi kasmıyorum arkadaşlar. Şu maçı da hemen kazanıp videoyu beşinci klasmanda bir maça daha girip kapatmak istiyorum.
Aslında isabet var.
Neden? Çünkü arkadaşlar çok yorgunum. Daha sabah burnum kanadı. Hastaneye gideceğiz birazdan. Daha hızlı olmam lazım. Hastaneden sonra yarınlarım zaten. Yarın yayın, yayınları yayınlayabilirim. Yani bugün cumartesi, pazar günü yayında olabilir. Arkadaşlar cuma günü, cuma videomda şey demiştim. Cumartesi saat on ikide yayınlayacağım. Ama burnumun kanamasından dolayı yayınlayamayacağım.
Sako uzun gönderdi oraya. Hareketlen isim Ozan Tufan.
O yüzden
Nwakaeme Kuş var karşısında. Nwakaeme ceza alanında. Şalay karşısında Nwakaeme pasını verdi.
Barcelona gelmiş karşımıza. Gel Clasico fanları.
Golün şokunu Adaptıyor dışında. Mavi takım Türk topla ilk tehlikeyi imkanı yarattı. Trabzonspor işte pozisyon.
Geçmedi pasımız. İki El Clasico fanı. Bir Real Madrid, bir Barcelona fanı. Neymar kaleci. Yerden çevirdik. Baskımız sürüyor arkadaşlar hala. Theo Hernandez'le aldı. Gol yiyebiliriz. Savunmamız eksik kaldı derken rakip hatayı yaptı. Eksik savunmalı ileri gitmek yerine geriye pas verdi. Oradan Dembele ile gelmeye çalışıyor. Dembele çok az katkı verebildi takımına.
Zubkov Eren. Zubkov çekti topu. Zubkov'un pası isabetli değil. Ozan. Şimdi sol tarafa Vakeme'ye doğru. Nwakaeme bıraktı Ozan'a. Ozan şut savunmadan sekti korner.
Niye tacımızı hızlıca kullansaydık çok iyi olabilirdi. Ama tek hatamızda Batistuta vardı. Aa, kafa dışarı Neymar. Orta kafa dışarı Neymar. Bomboş, bomboş, bomboş. Yere doğru vursa çok güzel gol olabilirdi. Ama değil, gol değil, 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 değil. Out. Başladı. Nuno Mendes indirdi. Nuno Mendes bir daha Neymar'a. Yamal'a. Yamal. Şutunu denedi, geçmedi. Beckham'la hatamız devam ediyor. Neymar. Messi. Messi dışarı. Batistuta'ya geliyordu. Bir anda Messi'ye gidince arkadaşlar Batistuta diyecekken Messi diye bir şey dedim. Arkadaşlar ben Messi'ciyim ama yani Messi'ci bile Pepsi diyor de, demeyin diye söylüyorum. Dünyanın en iyi futbolcusu Messi'dir. Yamal bir ve bir affetmedi Yamal. Gol sevinci yapmış. Ayıp olmasın. O çok güzel gol. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Çok güzel gol. Golden sonra hemen hızlı golü şokunu atlatmak istiyor takım. Batistuta bir daha geliyor hatamız. Golü bulmaya çalışıyorken gol mü yiyecekler bir daha derken.
Etkisine vurgu yapıyor biraz.
Hala kalkamadı bu arada Osimhen. Savic bakın şu hareket bayağı hoşgörülü davrandı. Abdülkerim. Davinson Sanchez tüm hatlarıyla Trabzon yarı alanında Galatasaray. Abdülkerim çok uzak mesafeden dışarıya.
İkinci yarı başlan başlıyor arkadaşlar. Dalmışım arkadaşlar. Geldi. Uzaklaştırdı. Neymar indirdi. Beckham indirdi. O da kesti. Neymar'a. Batistuta'ya. Batistuta iki geldi. Hızlıca ikinci yarının başında hata.
Çok etkili geldi. Trabzonspor'un maçın başından beri en organize
Hata geldi. Hatayı affetmedi.
çok iyi geldiler. Maneiro'nun da bu hata
Yamal bu maç çok iyi. İlk golünü de attı. Asist iki, Neymar da asistini yaptı. Batistuta da golünü attı. Neymar ve eksik yakalandı defansımız. Eksik yakalandı derken Pickford çıktı aldı. Pickford. Batistuta Neymar'ı düşündü, geçmedi. Büyük hata. Büyük hata. Cezasını kesti Batistuta.
İlk pozisyonda
Hatanın cezasını böyle kesti Batistuta. Çok büyük hata. Çok büyük hata. Çok büyük hata.
Galatasaray Osimhen pozisyonu bu efendim.
Hatanın en büyüğüdür dedi.
Pedro Maneiro faul yaptı, sarı kart gördü.
Sarı çıksa da değişiklik yapsak. Rahata alsak.
Sonra Sara'da sarı kart gördü. Cihan Aydın o bölgede Pedro Maneiro kalkıyor bir Trabzonspor kullanacak serbest vuruşu. Maçta yirmi yedinci dakikayı da geride bırakmak üzereyiz değerli futbol severler. altıncı dakikada Barış Alper'in golü var.
Çok güzel geldi rakip. Ama dışarıya vurdu.
Sürdürüyor Maneiro.
Arkadaşlar annem hızlı ol diyor. Bizim Messi sarı kart yedi orada kaptanlarına Van Dijk'a faulünden dolayı. Hemen doktora gitmemiz lazımmış. Saat on bir on iki, on bir buçuğa almış randevuyu. Yani arkadaşlar biraz daha hızlı olmam gerekiyor. Anneme dediğimde o saati vermişti. Şimdi saat değişmiş herhalde. Ya da doktorun işi varmış. Vardır. O yüzden erken gidiyoruzdur. Ben hemen arkadaşlar iki değişiklik yap ya da tek değiş iki değişiklik yapacağım. Dixon'ı da Bastoni yerine alacağım.
Lemina en geriye kalecisi Günay'a döndü. Şimdi Abdülkerim'le Davinson da ağır ağır geliyorlar. Davinson riskli bir hareket. Gol pozisyonu. Bir vuruş kaleci Günay. İkinci hamle. Savunma uzaklaştıracak ama bir faul belirliyor Cihan Aydın. İnanılmaz bir hata Davinson Sanchez'den. Torreira yerde kaldı. Ona yapılan harekete faul dedi Cihan Aydın. Ozan pozisyonun içindeki isimdi. İşte Ozan böyle kaçırıyor ya da bir başka ifadeyle Günay kurtarıyor. Burada Davinson'dan topu söktü.
Arkadaşlar yine daldım, annemle bir şey diyordu. Ben de elimle bir şeyler anlatıyordum. O yüzden daldım.
Bir golü engelledi.
Konuşmayı da unuttum arkadaşlar. Hemen bu maçı kazanalım. Kazanacağız zaten. Klasmana atlayıp videoyu kapatacağım arkadaşlar. Hemen hastaneye gideceğim çünkü. Gideceğim burnum için. Burnum çok fena kanıyor. Hala kanıyor. Burnumda da kaç yaptı annem. Onunla duruyorum. Dixon çok güzel kesti. Bir daha Tchouaméni güzel kesti. Devam Yamal'a.
Galatasaray için Barış gidiyor. Barış Alper gidiyor. Barış çok hızlı. Barreiro peşinde.
Güzel aldı. Dixon söktü aldı. Dixon girdi, etkiyi yaptı. Rakibin kadrosu, rakibimizin takımına bakalım arkadaşlar. Göstermemiş olmayalım. Şans. Çok iyi bir şansı var. Çok iyi. Bizi hiçlikten böyle çıkartmış.
otuz dördüncü dakikadan çıkıyoruz. Az önceki pozisyon buydu.
Dembele top oynatmadık. Yüz üçlük bir de.
Yunus vuruyor. Dışarı gitti top. Yunus Akgün
Kişinin arasından çıktı. Ama sonra kaptırdı. O da. Mbappe. Neymar. Dışarıya. üç sıfırda baskımız hala devam ediyor. Hala devam ediyor. Mbappe'nin müthiş pasında. Vurdu ama dışarıya. Korner ikincisi olmamıza rağmen hiç korner kazanamadık şu ana kadar. Şutlarımızın neredeyse yüzde yüzde yetmiş beş oranla gol. Hiç kesmedim, kestin kestin diyorsunuz. Annemin konuşmalarını keseceğim sadece arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani orada beklediğim zaman da annemin konuşmalarını siz duyamayacaksınız. Ama ben duyabileceğim. Top oynamadık ikinci yarı. Buna ben de kabulüm. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Her kendinize iyi bakın. Beşinci klasmana yükseldiğimizi de gösterelim. Ve görüşürüz.